Hoş geldiniz. Bu videomda 7. sınıf paragraf soru çözümü yapacağım. Hemen başlıyorum. Birinci soru, aşağıdaki cümlelerden hangisi bu metindeki altı çizili sözle, söz grubuyla veya kelime grubuyla anlatılmak istenen durumu yaşayan bir kişiye ait olabilir? Değerli öğrenciler, paragrafta altı çizili söz grubu varsa altı çizili söz grubu mecaz anlamda kullanılmış demektir. Size altı çizili söz grubunun gerçek anlamda kullanıldığı soru sormazlar. Hemen metnimizi okuyalım. Hulusi Behçet 20 Şubat 1889'da İstanbul'da doğmuştur. Eğitimini Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde tamamlamıştır. Bir damar hastalığı olan ve bugün kendi adıyla anılan Behçet hastalığına tanı koyan ilk bilim insanıdır. Mesleğinin ilk yıllarından itibaren birçok ulusal ve uluslararası kongreye dermatoloji yani cilt hastalıkları konusundaki özgün makaleleriyle katılmasına ve Atatürk tarafından ödüllendirilmiş olmasına rağmen asla kibre kapılmamıştır. Yani kibirlenmemiş, kendini büyük görmemiş, kendini alçak gönüllü görmüş. Çünkü popülerliğin ışıltısına aldanıp büyüklenmenin verimliliği baltalayan bir ruh hali olduğunun farkındadır. Değerli arkadaşlar, adından da anlaşılacağı üzere Hulusi Behçet bir damar hastalığı olan Behçet hastalığını bulmuş ve bunun sonucu Atatürk tarafından ödüllendirilmiş. Ödüllendirilmiş ama burnu büyümemiş, kibre kapılmamış, kendini diğer doktorlardan ya da kişilerden üstün görmemiş, böbürlenmemiş. Neden böbürlenmediğini, neden kibre kapılmadığını şu şekilde açıklamış. Abi ben böbürlenemem, ben kibirlenemem, ben kendimi diğerlerinden üstün göremem. Gördüğüm an, yani büyüklendiğim, kibirlendiğim, böbürlendiğim an benim verimliliğim azalır demiş. Yani ben insanlara faydalı olamam demiş. İşte o böbürlenme, o büyüklenme benim verimliliğime balta vurur demiş. Yani Hulusi Behçet alanında en iyi doktor benim dememiş. Eğer sen alanında en iyiyim diyorsan verimli olamıyorsun demektir. O halde ben aşağıda böbürlenme, kibirlenme ile ilgili bir cümle arayacağım. Çünkü kibirlenme verimliliği baltalıyormuş, kişinin verimli olmasına engel oluyormuş. Denizli'den başlayalım. En beğenilen bestemde Anadolu türkülerinin esintilerini kullandım. Burada sanatçı böbürlenmiyor. Toplum tarafından en beğenilen eseri hakkında bize bilgi veriyor.
D cevap olmaz. C seçeneği benim şiirlerim duygusal dünyamın yansımasıdır sadece. Arkadaşlar C seçeneğinde bir böbürlenme, bir en iyisi olma durumu yok. Şair C seçeneğinde şiirlerinin duygusallık üzerine kurulu olduğunu anlatıyor. Bursa resimlerimde doğanın muhteşem uyumunu ortaya koymaya çalışıyorum. Burada ressam ben muhteşemim demiyor arkadaşlar. Muhteşem olan burada doğa, doğadaki uyum. Demek ki cevap Adana. Son romanım bugüne kadar yazılmış en güzel romandır. Evet, işte burada bir böbürlenme, kibirlenme, büyüklenme var. Romancı en iyisi olduğunu söylüyor. En iyi yazar olduğunu söylüyor. Şimdi romancı en iyi yazar olduğunu söylüyorsa yukarıdaki parçaya göre böbürleniyor, kibirleniyor demek. Bu da romancının tabii ki gelişmesine engel oluyor demek. Yani romancının verimliliğini baltalayan bir ruh hali demek. Ben en iyisiyim, en güzeliyim, ben şuyum, ben buyum dememek gerekiyormuş. Böyle düşündüğümüz anda topluma ve insanlığa faydalı olamıyormuşuz. Değerli arkadaşlar, verimli yazar ne demektir? Verimli yazar çok yazan yazar demektir. Verimli doktor ne demektir? Birçok hastalığa çare bulan doktor demektir. Verimliliği baltalamak ne demektir? Verimliliğe engel olmak demektir. Yukarıdaki parçada verimliliğe engel olan durum neymiş? Kişinin büyüklenmesi, kibirlenmesiymiş. Hulusi Behçet, abicim ben kibirlenmiyorum, büyüklenmiyorum. Kibirlenmek, büyüklenmek benim insanlara faydalı olmama engel demiş. Bu nedenle Hulusi Behçet alçak gönüllü olarak karşımıza çıkıyor. Evet, cevap Adana. Güzel bir soru arkadaşlar. Yeni nesil tarzında hazırlanmış bir soru. 2. Aşağıdakilerden hangisi olay ağırlıklı bir metindir? Olay yazısı dediğim zaman aklıma benim hikaye gelir, roman gelir, fable gelir, masal gelir. Yine olay yazısı dediğimiz an kahramanlar, kişiler, varlıklar, şahıs kadrosu aklımıza gelmeli. A'dan başlayalım. O taş döşeli eski yol şimdi bozulmuş, diz boyu çukurlarla dolmuştu. İki yanımızda uzanan zeytinliklerin her tarafını yıllardan beri temizlenmediği için ot sarmıştı. Dağın eteğinden itibaren başlayan çamlar bir hayli seyrekleşmiş, taze kesilmiş çam fidanlarının körpe yaralarında reçineler pıhtılaşmıştı. Arkadaşlar bu ilk metin betimleyici anlatım biçimiyle yazılmış bir metindir. Yazar adeta kelimelerle, cümlelerle resim yapmış. A seçeneğindeki metin betimleyici ögelerin ağır bastığı bir metindir. Bu nedenle cevap A olmaz.
B'ye bakalım. Bazı kimseler gülümsemeyi aklı başında adamın ciddiliğini bozan bir hal sayarlar. Arkadaşlar B seçeneğindeki metin düşünce yazısı olarak karşımıza çıkıyor. Yazar gülümseme hakkındaki düşüncelerini öznel bir ifade ile kaleme almış. Yüz göz olmasınlar diye çocuklarına yılışık demesinler diye konu komşuya gülmezler. Kaşları çalışırken de konuşurken de çatıktır. Kendilerine ettikleri zulüm yetmiyormuş gibi gülümseyenlere de kızarlar. Evet, bakın bunlar hep öznel yargılı cümle. Yazar gülümseme üzerindeki düşüncelerini ispatlamadan kaleme almış. Halbuki insanların hayvanlardan bir farkı konuşmaksa öteki farkı da gülmektir. Arkadaşlar özetle B seçeneğindeki yazı fikir yazısı, yani düşünce yazısı, olay yazısı değil. Hemen C'ye bakalım. Zeynep'in ailesi, evet bakın bir kahraman karşımıza çıktı. Demek ki cevap Ceyhan oluyor. Zeynep'in ailesi geçimini yanı başlarında yer alan Tuz Gölü'nden sağlıyordu. Bu gölü çok seviyordu. Bakın olayın geçtiği yer de belli. Olay Tuz Gölü'nde geçiyor. Bu gölü çok seviyordu Zeynep. En sevdiği rengin beyaz olması da bundandı elbet. Gölün üzerinde yürüyüş yapmaya bayılırdı. Yine bir gün, bakın yine bir gün diyor. Demek ki bir olay anlatılacak. Gölde yürürken yalnız olmadığını fark etti. Ardından gelen ayak seslerine kulak verdiğinde ürperdi önce. Dönüp bakmakla koşup uzaklaşmak arasında kalmıştı ki annesinin sıcacık sesini duydu. Yine olayın kahramanı anne oluyor. Evet, C seçeneğindeki metin olay ağırlıklı bir metin. Olay nedir? Zeynep'in gölde yürürken, Tuz Gölü'nde yürürken duyduğu ayak sesi karşısında ürpermesi ve oradan uzaklaşmak istemesi bu metnin, C seçeneğindeki metnin olayı oluyor. Cevap Ceyhan. D'ye bakalım. Yozgat'ın Aydıncık ilçesine özgü olan ve çekirdeklerinin birbirine yapışık olması nedeniyle Bağrı Bütün ismi verilen kavunun tadı muza da benziyor. Arkadaşlar D seçeneğindeki metin bilgilendirici bir metin, olay yazısı değil. Yöre halkı bu nedenle bağrı bütüne yer muzu diyor. İlçenin geçim kaynaklarından biri olan ve bu yıl 100 dönüm alana ekimi yapılan bağrı bütün kavununun hasadına yakın zamanda başlanacak. Arkadaşlar D seçeneğindeki metin bilgilendirici bir metin. D seçeneğindeki metin haber yazısı. Evet, ben buradaki metni bir gazetede ya da bir internet sitesinde rahatlıkla okuyabilirim. Haber yazılarında maksat okuyucuyu bilgilendirmek. Yozgat'ın Aydınlık ilçesinde Bağrı Bütün ismi verilen bir kavun türü varmış ve bu kavunun kokusu muza benziyormuş. Evet, bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş oldum. Ve üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu metindeki altı çizili ifadede anlatılmak isteneni karşılayan bir söz grubu kullanılmıştır? Dört kirpi soğuk bir kış sabahı donmamak için birbirine sokuldu. Dikenleri birbirine batınca ayrıldı. Üşüyünce tekrar yaklaştı ve dikenleri batınca yine uzaklaştı.
Kirpiler soğukta tek başına durmak ile batan dikenlerin acısı arasında gidip geldi uzun süre. Yaşadıkları bu ikilem, aralarındaki uzaklık her iki acıyı da dayanabilecekleri bir noktaya gelinceye dek sürdü. Kirpiler ne dikenleri birbirine batacak kadar yakın ne de üşüyecek kadar uzaktaydı artık. Demek ki kirpiler uygun mesafeyi ayarlamış. İşte bu duruma, işte bu uygun mesafe ayarlama işine kirpiler kirpi mesafesi demiş. Kirpiler kirpi mesafesi dememiş de insanlar kirpi mesafesi demiş. Arkadaşlar kirpiler ne dikenleri birbirine batacak kadar yakınsa ne de üşüyecek kadar uzaksa birbirlerinden orta bir mesafeyi bulmuşlar demektir. Bu anlama gelen bir kelime ya da kelime grubu arayalım. A'dan başlayalım. İyimserlik. Hayda. Bakın A'da iyimserlikten söz ediliyor. Yukarıda mesafeden söz edilmişti. Uygun mesafe. Şimdi ben o kelimeyi söylemek istemiyorum. Cevap çıkıyor. Mesafe yazalım. İyimserlik hayattan daha çok keyif almamızı sağlar. Doğru. Fakat yukarıda anlatılmak istenen iyimserlik değil. Daha doğrusu kirpi mesafesiyle anlatılmak istenen iyimserlik değil. C. Güçlüklerle mücadele etmek geleceğimize yön verir. Yukarıda güçlüklerle mücadele edin, geleceğinize yön verirsiniz diye bir bilgi geçmedi. Daha doğrusu böyle bir sonuç çıkaramam. Yukarıdaki metinden, daha doğrusu altı çizili ifadeden mesafeni ayarla sonucunu çıkarıyorum. Denizli cesur insanlar. Bakın D'de cesur insanlardan söz etti. D seçeneği de elendi. Cesur insanlar zorluklar karşısında karamsarlığa düşmezler. Yine D'de karamsarlıktan söz edildi. D seçeneği de elendi. Demek ki cevap Bursa. Yaşamda dengeli olmak. Evet, anahtar kelime denge arkadaşlar. Dengeli olmak kelime grubu oluyor. Demek ki mesafe derken, daha doğrusu kirpi mesafesi derken dengeden söz ediliyor. Kirpiler dengeyi kurmuş arkadaşlar. Yani mesafeyi ayarlamış. Mesafeyi ayarladıkları için, dengeledikleri için huzurlu olmuşlar. Yani sıcak bir şekilde soğuk kış günlerinde yaşayabilmişler. Cevabımız Bursa. Ve 4 arkadaşlar, dördüncü soru LGS ayarında bir soru. LGS'de bu tarz soru geliyor. Şimdiden bu tarz soruları çözmeye başlayınız. Yukarıda bir cümle var arkadaşlar. Bu cümle aşağıdakilerin hangisinde verilenlerin birleştirilmesiyle oluşturulmuştur? Tabii ki önce cümlemizi, birleştirilmiş cümlemizi okuyalım. Çeşitli üniversitelerden gelen bilim insanlarının yaptığı araştırmalar sonucunda Mısır'da bulunan büyük piramidin içinde birçok oda ve koridorun yer aldığı bir alan keşfedildi. Evet, A'dan başlayalım. A'daki iki cümleyi sırasıyla okuyalım. Bilim insanları çeşitli çalışmalar sonucunda Mısır'daki büyük piramidin içinde birçok alan keşfetti. Arkadaşlar bu cümlede bir şey eksik. Ne eksik? Tabii ki çeşitli üniversitelerden gelen bilim insanları ifadesi eksik.
Dolayısıyla A seçeneği elendi. Hemen B'ye bakalım. Çeşitli üniversitelerden gelen, tamam bakın doğru. Bilim insanlarının yaptığı incelemelerde arkadaşlar bilim insanları inceleme yapmamış, araştırma yapmış. Değerli öğrenciler, bu tarz sorularda kafanıza göre kelime eklemeyiniz ve kafanıza göre kelime çıkarmayınız. Mümkünse kelimelerin aynısını arayınız ve cümlelerde bilgi eksikliği olmasın. Ben B seçeneğini elemiş oldum. Yine B seçeneğinde bakın ne diyor? Bu alanda farklı oda ve koridorların olabileceği tahmin edilmektedir. Yine yukarıda tahmin kelimesi geçmedi. C'ye bakalım. Çeşitli üniversitelerden gelen bilim insanlarının yaptığı araştırmalarda çok güzel. Mısır'daki büyük piramidin içinde bir alan keşfedildi. Harika. Sayfayı temizleyelim arkadaşlar. Şöyle biraz yukarı alalım. İkinci cümleyi okuyalım. Bu alan birçok oda ve koridordan oluşuyor. Büyük piramidin içinde birçok oda ve koridorun yer aldığı bir alan keşfedildi. Demek ki bu alan birçok oda ve koridordan oluşuyor arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Yani C seçeneğindeki bu iki cümlenin birleştirilmiş hali yukarıdaki cümle arkadaşlar. D seçeneği neden olmuyor bakalım. Bilim insanlarının çeşitli üniversitelerde yaptığı incelemeler sonucunda, bakın yine inceleme kelimesi geçti. Bilim insanları araştırma yapmış arkadaşlar. Araştırma, inceleme değil. Yine ikinci cümlede pek çok kelimesi geçti. Yukarıda pek çok kelimesi geçmiyordu. D seçeneği de elendi. Cevabımız Ceyhan. Beşinci soru, parçaya göre kaleidoskop sözcüğünün tanımı hangisidir? Arkadaşlar daha önce kaleidoskop hakkında bilgi sahibi oldunuz mu? Ünlü sanatçı kendi huylarını gülmece konusu yapan biriydi. Bir gün yine uykusuzluğundan, yorgunluğundan, üst komşularından bahsediyor, şakalar yapıyordu. Gençlerden biri ünlü sanatçıya kendinizle çok alakadar oluyorsunuz deyince oh, yani ünlü sanatçı sert bir tavır takınarak cevap vermiş. Daha enteresan bir konu bulun da onun üzerinde konuşalım arkadaş. Birçok kez onun, yani ünlü sanatçının bir kaleidoskop yani çiçek dürbünü gibi en küçük kışkırtmalarla renk değiştiren bu karakterinin hayal dünyasını ve çağrışım zenginliğini uyanık tuttuğunu düşündüm. Arkadaşlar kaleidoskop çiçek dürbünüymüş. Kaleidoskop çiçek dürbünü ise demek ki gözümüzle bir nesneden bakıyoruz. Özetle kaleidoskop dürbüne benzeyen bir tür araçmış. Arkadaşlar bir araç dürbünse gözümüz, arkadaşlar bir araç dürbünse gözümüz yardımıyla bir şeye ya da bir şeylere bakıyoruz demektir. Sevgili öğrenciler, kaleidoskopu ekranda görüyorsunuz. Gerçekten bir dürbüne benziyor ve kaleidoskopu hafifçe oynattığımız zaman çocuğumuz zaten bakıyor. Ellerimizle kaleidoskopu Hafifçe oynattığımız zaman bir aşağı bir yukarı kaleidoskopun içindeki çiçekler renk değiştiriyor, biçim değiştiriyor. İşte yazarın karakteri de kaleidoskopun içindeki çiçekler gibi sürekli değişiyormuş. Şimdi ben araç kelimesini arayacağım. Araç kelimesi bakalım hangi seçenekte geçiyor? A. Bazı maddelerin rengini yok etmekte kullanılan kimyasal madde. Alakası olmayan bir seçenek buraya alınmış. Yukarıda kimyasal maddeden söz edilmedi. B. Bir film üzerinde sıralanmış resimlerin gösterici yardımıyla ekrana art arda düşürülmesi sonunda ortaya çıkan görünüş. Arkadaşlar kaleidoskopta bir film üzerinde sıralanmış resimlerin art arda gösterilmesi söz konusu değil. Cevap B'de olmaz. C. Türlü renklerde küçük küp biçiminde mermer, taş veya pişmiş toprak parçalarının yan yana getirilmesiyle yapılan bezeme işi. Yine yukarıda kaleidoskopun mermer, taş veya pişmiş toprak parçalarının yan yana getirilmesiyle yapıldığına dair bir bilgi yok. Zaten bu bilgi yanlış. O halde cevap Denizli. Bir ucu sevgili öğrenciler ekranda görüyorsunuz. Bu tanım Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden alınmış. Bir ucu buzlu camla kapatılan bir boru içine konmuş renkli küçük cisimlerin hareket ettirildikçe oluşturduğu çeşitli biçimleri gösteren araca çiçek dürbününe kaleidoskop denir. Yani D seçeneğindeki cümle kaleidoskop aracının tanımı oluyor. Cevap Denizli. 6. soru, sözleri söyleyen kişi teknolojiyle ilgili aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? Yakınmak şikayet etmek demek arkadaşlar. Bu sözleri söyleyen kişi teknolojinin nesinden şikayet ediyor? Bakalım, tabii ki metnimizi okuyalım. Çağın hızı dili de etkiliyor. Teknolojinin gelişmesi sonucunda sosyal medyanın yoğun bir şekilde kullanılmasıyla birlikte sesli harfler patır patır dökülmeye başladı kelimelerden. Selam yerine SLM, merhaba yerine MRB yazılıyor artık. Böylesi bir hız Türkçe metinlerdeki tadı ve ahengi azaltmıyor mu sizce de? Aman Allah'ım sevgili öğrenciler, gördüğünüz gibi selam kelimesindeki sesli harfleri düşürüp SLM şeklinde yazıyormuşlar. Ayıp ediyorlar. Böyle bir yazım herhalde başka bir toplumda olmaz. Sevgili öğrenciler, sosyal medyada dilimizi düzgün kullanmıyormuşuz. Yazarın şikayet ettiği konu bu. İşi o dereceye getirmişiz ki sosyal medyada Türkçenin kullanımına yeterince önem vermiyormuşuz. Vermediğimizi nereden anlamışız? Selam kelimesinin E ve A'sını atıp SLM yazıyormuşuz. Yine merhaba kelimesinin bazı harflerini atıp MRB şeklinde yazıyormuşuz. İşte bütün bunlar dile verilen zararlar oluyor. Yazar dilimize zarar verdiğimizden şikayetçi. Yani yazarın yakındığı konu dilimize verilen zarar. Dilimiz bozulmuş arkadaşlar, bozulmuş. Sosyal medyayı kullananlar, yoğun bir şekilde sosyal medyayı kullananlar Dilimizi bozmuş. Arkadaşlar bozulmak ne demek? Daha doğrusu hangi kelime bozulmak kelimesiyle açıklanır? Yozlaşmak kelimesi arkadaşlar. Yazarın şikayet ettiği konu dilin yozlaştırılması, yani dilin bozulması. Cevabımız Bursa. 7. soru sözleri söyleyen yazarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Üçü söylenir, biri söylenemez. Olumsuz soru köklerinin altı çizilmiş ve olumsuz soru köklerinin olduğu sorularda önce seçenekleri okuyunuz. Evet, zaman kazanmak adına önce seçenekleri okuyunuz. A. Olumsuz durumları eğlenceli bir üslupla anlatmaya çalışır. Üslup kelimesinin altını çizelim. Bu arada arkadaşlar anahtar kelimelerin altını mutlaka çiziniz. B. Yapıtın yani eserin okuru etkilemesinde anlatımın gücüne inanır. Anlatımın gücüne ifadesinin altını çizelim. C. Eserlerinde gerçek hayattan beslenmeyi tercih eder. Gerçek hayat ifadesinin altını çizelim ve D. Geniş kitlelere ulaşmada yalınlığın etkili olduğunu düşünür. Yalınlık kelimesinin altını çizelim. Şimdi metni okuyalım. Eserlerimde hayatın zorluklarını, insanın yaşadığı sıkıntıları alaycı bir dille anlatmaya çalıştım. Yazar zorlukları, insanların yaşadığı zorlukları, sıkıntıları alaycı bir dille anlatmaya çalışıyorsa, olumsuz durumları yani kişinin yaşadığı zorlukları eğlenceli bir üslupla anlatıyor demektir. A seçeneği çıkar, artımızı atalım. Tercih ettiğim bu anlatımın daha etkileyici olduğunu biliyorum. Demek ki anlatım, ifade okuyucuyu etkiliyor arkadaşlar. B seçeneği de çıkar. Yapıtın yani eserin okuru etkilemesinde anlatımın gücüne inanır. Artımızı atalım. Anlatımın gücüne inandığı için insanların zorluklarını, sıkıntılarını alaycı, esprili, eğlenceli bir üslupla, dille anlatıyormuş. Sokaktan aldığımı cesaret ve samimiyetle doldurup yine sokağa gönderiyorum. Evet, bu cümle yazarın gerçekçi olduğunu bize anlatıyor. Yazar gerçek hayattan beslenmeyi tercih ediyor. Yani yazar gerçek hayatta başından geçmiş ya da karşılaştığı, gözlemlediği olayları eserinde anlatıyor. C de artımızı atalım. O halde cevap Denizli. Son cümleyi okuyalım. Umarım onlarla yeni ve ümit veren bir buluşma gerçekleştiririm. Yazar sokaktaki insanlarla ara sıra buluşuyormuş arkadaşlar. Demek ki yazar romanlarında, eserlerinde, hikayelerinde artık ne yazıyorsa, hangi türde yazıyorsa gerçek hayattan kesitler veriyormuş. Yazar yukarıda eserlerini geniş kitlelere, insanlara ulaştırmak için yalın bir anlatımı tercih ettiğini, sade bir anlatımı tercih ettiğini açıklamadı. Bu nedenle cevap Denizli. Ve 8. Sevgili öğrenciler, bu tarz sorular LGS'de mutlaka çıkar. Muhabir ile filozof röportaj yapıyor. Muhabir soru soruyor, filozof cevaplıyor. Bizden muhabirin soruları isteniyor. Filozofun cevaplarına bakarak muhabirin sorularını çıkarabiliriz. Şu çizgiler konuşma çizgisi, uzun çizgi oluyor.
Evet, filozof ne demiş muhabirin sorusuna? Tartışma götürür bir soru bu. Öyle sanıyorum ki iki filozoftan bile aynı cevabı alamazsınız. Filozof düşünür demek arkadaşlar. Benim görüşüme göre henüz kesin olarak bilinmeyen konular üstüne kafa yormaktır. Bu cümleden aslında soruyu tahmin edebiliyoruz. Benim görüşüme göre henüz kesin olarak bilinmeyen konular üstüne kafa yormak olan ne arkadaşlar? Demek ki burada muhabir bir kavramı tanımlamış. Bu yalnız bana göre böyledir, başkalarına göre böyle olmayabilir. Yani bu tanım kişiden kişiye değişiyor. Bu durumda muhabirin filozofa bir kavramın tanımını sorduğunu düşünüyorum. A'dan başlayalım. Şöyle yukarı alalım. 1. Filozoflar. A burada arkadaşlar. 1. Filozoflar arasındaki görüş farklılıklarının sebebi nedir? Arkadaşlar yukarıda filozofun muhabire verdiği ilk cevapta görüş farklılıklarının sebebi hakkında bilgi verilmedi. Görüşler kişiye göre değişiyormuş. Sadece bu konu hakkında bilgi verildi. A seçeneği cevap olamaz. B'ye bakalım. Size göre felsefe nedir? Evet, güzel bir soru. Bakın bir kavramın tanımı soruluyor. Hangi kavramın tanımı soruluyor? Felsefenin arkadaşlar. Şöyle yapalım. Felsefe nedir? Tartışma götürür bir sorudur bu. Yani felsefe nedir sorusu. Öyle sanıyorum ki iki filozoftan bile aynı cevabı alamazsınız. Benim görüşüme göre henüz kesin olarak bilinmeyen konular üstüne kafa yormaktır. Neymiş felsefe? Kesin olarak bilinmeyen konular üstüne kafa yormakmış. Demek ki yukarıya muhabirin ilk sorusunun olduğu yere size göre felsefe nedir sorusu yazılacak. Zaten muhabir soruyu nasıl sormuş? Size göre felsefe nedir diye sormuş. Filozof da benim görüşüme göre henüz kesin olarak bilinmeyen konular üstüne kafa yormaktır demiş. Devam edelim. Muhabir ikinci soruyu soruyor. Filozof ne demiş? Kabaca şu. Yani özetliyor felsefenin tanımını. Bilim bildiğimiz şeyler, felsefe bilmediğimiz şeylerdir. Onun için de insanın bilgisi arttıkça sorunlar felsefe alanından bilim alanına geçer. Filozof bu cümlede felsefe ile bilimi karşılaştırmış arkadaşlar. Yani felsefe ile bilimin ayrıldığı noktalar hakkında bize bilgi vermiş. Bilim bildiğimiz şeyler, felsefe ise bilmediğimiz şeylermiş. Bu durumda muhabir filozofa felsefe ile bilimin ayrıldığı nokta nedir sorusunu yöneltmiş. Cevabımız Bursa. Hatta insanın bilgisi arttıkça sorunlar çoğalıyormuş, artıyormuş. Böyle olunca sorunlar felsefe alanından çıkıp bilim alanına geçiyormuş. C neden olmaz? C'de ilk soru filozofların görevi nedir sorusu. Yukarıda felsefenin tanımı yapılmış. Filozof felsefeyi kendine göre tanımlamış. Filozofların görevinden söz edilmemiş. D neden olmaz? Felsefede konu sınırlaması var mıdır? Yukarıda felsefedeki konu sınırlamasından söz edilmedi. Alakasız bir seçenek.
Cevabımız Bursa. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Evet, sorular zordu. Yeni nesil soru tarzında hazırlanmış sorulardı. Bu sorular sizi LGS'ye hazırlar. Soru çeşitleri ne kadar farklı olursa sizler de o kadar başarılı olursunuz. Beyniniz o kadar hızlı çalışır. Sevgili öğrenciler, beyninizin çok çalışmasını istiyorsanız bol bol su için. Hepinize başarılar.